Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde problem sorularında zorlanan öğrenciler için birkaç tavsiye vereceğim ufak. Neden? Çünkü bana bu problem soruları ile ilgili çok fazla yine soru geliyor. Ben de hani konulardan ziyade bir de bu konuya acaba nasıl yaklaşmamız gerekiyor onu bahsetmek istiyorum. Çünkü ben de lisede özellikle problem sorularından zorlanan bir öğrenciydim. Hala da bunları aşırı en zor sorularını da rahat bir şekilde yaptığım söylenemez. Eskiye göre tabii çok daha iyiyim ama hala bunlarda yine ben de arada zorluk çekebiliyorum. Bunları da şimdi size bahsedeceğim. Yani bunlar çok kötü veya sadece sizin yaşadığınız bir durum değil. En çok sıkça yaşanan durum zaten problem sorularında zorlanmadır. Peki neden acaba biz problem sorularında zorlanıyoruz? Bunu hiç sorguladınız mı veya öğrendiniz mi? Bakmaya çalıştınız mı? Arkadaşlarınıza sordunuz mu? Neden herkes çoğunlukla problem sorularında zorlanıyor? Çünkü arkadaşlar matematikte genelde iki şey vardır. Birincisi işlem, birincisi de bir tanesi daha düşünme. Şimdi diyeceksiniz ki işlem sorularını yaparken düşünmüyor muyuz? Aslında bir süre sonra işlem soruları tamamen pratikliğe dönüyor. Pratiklik. Yani benim o an beynimi alsalar ben o kadar çok pratikleşmişim ki bu davranış şekline gelmiş. Ben bir mutlak değer, bir üslü sayılar, işte bir köklü sayılar geldiği zaman takır takır o işlemi yapıyorum. Çok da fazla aslında böyle beynimle falan düşünmüyorum. Onlar pratikliğe dönüşmüş oluyor. Ama şimdi problem soruları biraz farklı. Problem sorularında bir mantık var işin içerisinde. Bir şeyi oluşturmak var. Okuyorsunuz bir tane böyle sözel bir ifadeyi ve onu yeniden bir düşünmeyle işleme dökmeniz lazım. Yani burada problem sorularında işin içine ne giriyor? Birazcık daha hani zeka, mantık ve düşünebilme yeteneği giriyor. Şimdi burada da yine yanlış anlamalar olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Hocam ben problem sorusu çözemiyorum, zeki değil miyim? Ben sana onu söylemek istemiyorum. Ben de çözemiyordum. Ben de mi zeki değilim? Yani normal bir zekaya sahip olan bir insan, problem sorularına zorlanabilir. Ama işte biraz fazla düşünebilme yeteneğine sahipse, küçüklükten beri beynini biraz farklı eğittiyse, mantık yolu daha çok geliştiyse problem sorularına zorlanmayabilir. Bunu da zaten şimdi size göstereceğim. Mesela bunun testi şu. Eğer bu ikinci soruya bakın. Eğer üslü sayılar, köklü sayılar, trigonometri, ikinci dereceden denklem, mutlak değer, binom, işte hatta diğer şeylere geçersek türev, integral falan. Bunlarda siz iyisiniz, rahatsınız. Bunları ben rahatlıkla yapıyorum diyorsanız. Ama problemler, permütasyon, kombinasyon, olasılık, bunlarda kötüyüm. Bunlarda ben zorlanıyorum. Bunları işte çalışıyorum çalışıyorum ama anlamıyorum diyorsanız işte burada sizin tamamen bu mantıkla ilgili biraz sıkıntınız var veya düşünce şeklinizle ilgili bir sıkıntınız var demektir. Benim öyleydi açıkçası. Ben direkt şunlarda zorlanıyordum, bunlarda harikaydım. Öyle söyleyebilirim. İyi olduğunuz şeyleri, kötü olduğunuz şeyleri bilmek önemli. Bunu söylemek ne bir övünmektir ne de kendini böyle düşüğe çekmektir. Yermek mi deniyor işte. Öyle bir şey. Burada kendinizi bilmek önemli. Yani neyi iyi yapıyorsunuz, neyi kötü yapıyorsunuz söyleyebilirsiniz kendinize. Bunu itiraf edebilirsiniz yani. Bunları bilmek önemli. Problemi belirlemek önemli. Şimdi ne yapacağız peki? Hani bunlarda iyiyiz, bunlarda kötüyüz. Düşünce şeklimizi biraz değiştirmemiz lazım.
Nasıl değiştireceğiz bunu? Mesela üslü köklü sayılarda zaten burada amaç anlamak değildir çok fazla. Burada bir şeyleri ne yapıyoruz? Belli bir mantığa oturtuyoruz. Belli kalıplara oturtuyoruz aslında. Yani ezberleme demeyeyim de pratikliğe dökmüş oluyoruz bu işlemlerde. Hemen ben mesela x eksi 6 eşittir 12'yi gördüğüm zaman hemen bu mutlak değerden dolayı bir eksi 12'ye bir 12 eşittir diye yazarım. Burada gidip ben çok fazla düşünmem. Aa bu mutlak değerdi, mutlak değer de şöyle çıkıyordu falan düşünmem böyle şeyleri. Veya ne bileyim köklerde de aynı şekilde. Köklerde trigonometri de aynı şekilde kuralları biliyorsunuz, yapıyorsunuz. Ama burada belli kurallara sahip değilsiniz. Atıyorum elinizde bir şey var ve onu kullanacaksınız diye bir şey yok. Onu da sizin bulmanız lazım. Neyi kullanacağınızı da sizin düşünmeniz lazım. Problemlerde o yüzden sıkıntı çekiyoruz. Peki çözüm ne? Çözüm şu. Düşünce şeklimizi değiştireceğiz. Bu anında olacak bir şey değil. Kolay olacak bir şey değil. Burada benim size tavsiyem ales matematik kitabı alın bir tane. ales nedir? ales bu akademik personel sınavı gibi bir şey. İşte üniversitelerde üniversiteyi bitiren kişiler bu sınava giriyorlar. İşte böyle araştırma görevlisi olmak için, öğretim görevlisi olmak için, öğretim üyesi olmak için işe yarıyor. Yüksek lisansa başvurmak için, doktoraya başvurmak için. Onun için girilen bir sınav ve burada daha çok mantık üzerine sorular var. Burada iki tane Türkçe var. 40-40 Türkçe soruları var. 40-40'da matematik var arkadaşlar. Bu mat 1 işte bu da mat 2. Ama bizim mat 1 mat 2'miz gibi değil. Yani gidip buradaki mat 2'de size türev integral sormuyorlar. Yine aynı şeyler soruyorlar. Mat 1 mat 2 hemen hemen benzer. Çok farklı şeyler yok. Bizim klasik ygs konularımız var hemen hemen. Çok bir farklılık yok. Ve daha çok düşünmeye yönelik. Burada mesela bize YGS'de 40 tane soruda atıyorum 5-6 tane problem sorusu geliyorsa burada 40 soruda yaklaşık 25 tane problem sorusu geliyor. Burada bir de 25 olduğunu düşünün. Yani şu 50 soru sizin en zorlandığınız şekilde geliyor. Düşünün artık kafanız orada nasıl uyuşur. Yani benim uyuşuyordu açıkçası. Ben de girdim ales sınavlarına. Kafam uyuşuyordu sınavdan çıktıktan sonra. Çünkü beyninizin maksimumunu kullanıyorsunuz. Tamamen her soru düşünmeyle alakalı. Pratiklikle yapabileceğiniz sorular artık çok az. Yani 9-10 tane artık gitgide daha da azalıyor. YGS de gitgide buna dönmeye başladı. O yüzden benim size tavsiyem bir tane ales matematik kitabı alın. Ama kesinlikle çözümlü sorular olması gerekiyor arkadaşlar. Çözümlü. Çözümlü soru bankası alabilirsiniz ales ve içerisinde ne olması gerekiyor? Tavsiye bir kitap. Çözümlü olacak, çözümlü soru bankası olacak ama normal problem soruları olacak içerisinde. İşte yaş problemleri, kesir problemleri vesaire olacak. Bir de artı mantık, sayısal mantık ibaresi olması lazım yanında. Ona da dikkat edin. Bu sorular asıl önemli sorular zaten. Bunlardan her gün ikişer üçer tane çözseniz sizin çok faydanıza, bu sizin düşünce şeklinizi zorlayacaktır. Bunlarda ne var? Böyle bir paragraf, böyle bir paragraf soru var. Anlatıyor size ve ondan sonra onu işleme dökmeniz gerekiyor. İşte bu da sizi ne yapacak? Kolay mı? Değil. Kafanızı biraz uyuşturacak. Biraz sınırlarınızı zorlayacak. Baş ağrınız falan olabilir. O kadar söyleyeyim size. Çünkü arka arkaya ve hiç alışkın değilseniz böyle problem sorularını çözmek çok Zor olacak ama zamanla bu alışmanız gereken bir şey. Eğer problem sorularından kurtulmak istiyorsanız, bu derdiniz varsa, böyle bir dertten kurtulmak istiyorsanız benim size tavsiyem bir tane ales matematik kitabı alın. Burada kaynak ismi belirtmiyorum. En çok bilinen zaten 2-3 tane kaynak var. Ama siz de internetten bakabilirsiniz. Benim kullandığım kaynaklar var fakat onları bu videodan bahsetmek istemiyorum. Eğer hani Facebook, Instagram'dan yazarsanız oradan cevaplayabilirim birebir olarak. Ama burada yazmak veya kaynak vermek istemiyorum. Anlatacaklarım bu şekilde. Umarım size faydası olur ki eminim faydası olacak. Problem sorularında zorlanan bir insan bence kesinlikle direkt ales matematik kitabı alıp çözmesi gerekiyor. Ama çözümlü sorular olması gerekiyor. Kesinlikle soru bankası çözmeyin arkadaşlar. Kesinlikle. Eğer problem sorularında sıkıntı yaşıyorsanız %100 soru bankası çözmeyin. Çözümleri olan sorulara bakın ve anlamadığınız sorularda çözümlere bakıp çözümü anlamaya çalışmanız lazım. Çözümü anlamaya çalışmanız lazım. Tekrar söylüyorum, çözümü anlamaya çalışmanız lazım. Hocam ben bakıyorum çözüme anlamıyorum bir türlü diyorsan gerekirse 10 dakika vereceksin o çözüme bakmaya. 10 dakika vereceksin oraya. Beynini zorlaman lazım. Bir yerden sonra anlamaya başlayacaksın. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, 2 yeşil kısımdan videoyu beğenin, 3 siyah kısımda videoya yorum yapın, 4 pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.